RoxxCover ile sadece arka kaplama nasıl uygulanır? İlk önce kamera kaplamasını yapıştırıyoruz. Kameranın lens kısımlarını da aynı şekilde kaplıyoruz. Arka kaplamanın alt kısmından tamamen ayırmadan videoda göründüğü gibi yarısına kadar ayırıp alt kısımdan kaplamaya başlıyoruz. Burada önemli nokta sadece arkadaki cam kaplanacak, kasa kısımlarına taşırmadan videoda göründüğü gibi kaplamayı yerleştirin. Yanlış uygulamalarda ise kaplamayı bükmeden geri söküp tekrar deneyebilirsiniz. Kaplamayı yavaşça taşıyıcı kağıdından ayırın. Yavaş hareketler ile hava baloncuklarını alarak ve yan kısımlara taşırmadan ilerleyin. Buradaki önemli nokta ise kaplamayı fazla germeden uygulamanız gereklidir. Kaplamaya sizlere gönderilen mikrofiber bez ile baskı uygulayarak hava balonlarını ittirin. En son ise saç kurutma makinesiyle ısı uygulayarak kaplamanın tamamen yapışmasını sağlayın. Görev tamam. İzlediğiniz için teşekkürler.